İhsan Hocam, şuraya bir imza atabilir misiniz? Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi misin?
Ay İhsan, ölüyordum ya.
Delik vardı burada, ağzını dayasaydın ya oğlum.
Ne kadar leş olduğunu biliyor musun bunun?
Bilmem mi?
Ah. Nerede benim evden çıkan mal?
Gel gel, takip et beni.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sağ ol.
Ah, gerçekten. Ay.
E hadi.
Bugün ayın kaçı?
15'i. Ne oldu?
İnanmıyorum ya.
Ne oldu oğlum?
Benim oğlanın doğum günü bugün.
Bir de çıkan mallar imha edildi. Burada bir tane numunesi var. Bak veriyorum ama bir an önce geri getireceksin, tamam mı? Tutuklanırım bak yoksa ha.
İhsan saçmalama, ne yapacağım bununla? Peki benim arabanın bagajından çıkan paraların seri numaralarından herhangi bir şey çıktı mı? Yani...
Ha. Mali şubeyle karşılaştırırsınız. Tamam.
Güzel. Güzel. Ben bu oğlanın doğum gününü ne yapacağım ya? Yani yemin ederim her gün bir sınav ve yani son zamanlardır hep kalıyorum.
Babalıkta kalma olur mu oğlum? 3-4 gün üzülür, ondan sonra barışırsınız.
Ne demek üzülür ya? Ben bu çocuğu üzülsün diye mi yaptım? Yani adama sormazlar mı? Yani madem üzüyorsun çocuğu o zaman neden yaptın diye sormazlar mı?
Bana bak, eve gitmek yok ha, tamam.
Çam bu, ezine değil.
Bruno abi, Ezine bizi kurtarmıyor be abi.
Bak ben yıllardır burada başka peynirden tost satmadım. Bu ne?
Abi Kars peyniri.
Kars. Kars. Değil.
Abi gözünü seveyim, Kars peyniri işte.
Ya git. Vakfı Kebir değil bu.
Maya aynısı.
Taze bu maya. En fazla anaokulu. Ben sana lisede maya getireceksin demedim mi? Allah Allah. Mustafa abi?
Nereden tanıdın lan?
Kokundan komiserim.
Sapık mısın nesin?
Bizim de olayımız burun komiserim. Ayı ne için?
Oğlanın doğum günü var. Bak burnuna ihtiyacım var.
Ya komiserim ben sizi çok özledim, bir sarılayım siz.
Hayır, hayır, hayır. Bak sarılmak tamamen mikrop değiş tokuş demek. Sana uzaktan özlediğini söyle.
Ya komiserim hijyen bizim işimiz ya. Bebekler gibi yıkanıyorum ben.
En son bebekken yıkandığın için olabilir mi? Şimdi bak işimiz var, tamam mı? Bana söyle, şu malı tanıyacak mısın?
Komiserim biz bıraktık o işleri.
Ya git Allah aşkına, Amsterdam'a her yıl toz satarak mı gidiyorsun?
Miller var bende o yüzden.
Bana bak, mil çekerim gözüne, burnun daha da gelişir. Bana söyle, yardım edeceksin bak, başım dertte.
Tamam Mustafa abi bakayım. Yeni gemiden inmiş bu. İyot var. Komplike.
Rus bu. Eski Rus ama. Ustası komünist bunun. Ulan bayağı eşit dağıtmış ha.
Ya seceresini istemiyorum. Elinden geçti mi geçmedi mi onu söyle bana.
Allah bizden değil komiserim. Bir bakmak lazım piyasaya.
Bak Bruno, bak Allah aşkına yani bir kez bir şey sorduğumda biri cevap versin arkadaş ya.
Ya komiserim siz merak etmeyin, ben araştırır öğrenirim, size haber veririm ya.
Tamam, telefonum yok.
Tamam bir yere yazalım.
Hayır, kendi telefonum yok. Kaçağım Bruno.
Ha, o iş kolay. Tabara Büyüdez.
Buyur abi.
Telefonunu ver.
Abi Figen ararsa?
Mustafa abim ilgilenir, bir şey olmaz.
Ama abi çok yakışıklı. Gider kız bırakır beni. Yani rekabet olayı kalmaz.
Ya kardeşim evliyim ben, tamam mı? Hiçbir sıkıntı olmaz. Ver bana telefonu. Bana bak, sallanma. Doğum gününde olacağım. Sen de bana haber vereceksin bu akşam.
Komiserim bunun burası delik ya, bir şeyler koyalım mı?
Ay helal sana. Ne koyacaksın içine?
Ya bizim dükkanda şeker meker var.
Ya saçmalama, çocuk şeker mi yiyecek ya? Git. Tamam, haber bekliyorum senden.
Komiserim bir salçalı tost ya.
Ya git Allah aşkına Bruno ya.
Salçalı tost ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.